Herkese selam, sevgiler, keyifli seyirler dilerim. Küresel ısınma konulu yepyeni bir videoyla siz değerli dostların karşısındayım. Dünya için en tehlikeli küresel ısınma, Yuvacık Barajı için de tehlike çanlarının çalmasına neden oluyor. Su hayatın en önemli kaynaklarından biridir. Küresel ısınmanın sonucu olarak Yuvacık Barajı'nda su seviyesinin düşmesi, eski köy bağlantı yollarını sağlayan köprüleri de ortaya çıkardı. Eskiden sular altında kalmış köy yollarına giden köprüler vardı. Ee, bu köprülerin çekimlerini yapıp sizlerle de paylaşmaya çalışacağız. Evet, aşağıya şimdilik indik. Şahin mi kartal mı ötüyor? Evet, gördüğünüz gibi bu sene yani iki bin yirmi dörtte ciddi bir kuraklık oldu. Yuvacık Barajı karşılarda gördüğünüz gibi bayağı çekilmiş. Sular altında kalan köprüye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Beton bir köprü. Bu köprü köyler arası bağlantıyı sağlıyordu. Eskiden Yuvacık Barajı yapılmadan önce köy yolları buralardı. Buradan köylere bağlantıları sağlayan bir köprüydü. Şu anda kuraklıktan dolayı gördüğünüz gibi, e, köprü ortaya çıktı. Eski köprü ortaya çıktı. Köprünün üzerine doğru gidiyoruz. Derenin getirdiği alüvyonlu toprakları buralara gördüğünüz gibi yığmış. Köprünün üzerinde de var bu çamurdan. Her sene barajlar bir miktar topraklar tarafından dolduruluyor. Zaten barajların ömürlerinin kısa olduğunu biliyorsunuz.
Şimdi köprünün biraz daha yukarısına doğru geçip oradan size köprüyü ve aşağıdaki küçük bir köprüyü size göstermeye çalışacağız. Bu küçük köprü ne zaman nasıl yapılmış bilmiyoruz. O konuda herhangi bir bilgi sahibi değiliz. Evet, gördüğünüz gibi. Sevgili dostlarım, bu arada bu tür videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet, uçakla şu anda Kazandere, eski Kazandere Köprüsü'nün üzerinden görüntüleri şu anda izliyorsunuz. Bu köprü Kirazdere üzerinde kurulmuş eski köprülerden bir tanesi. Ee, bunun üzerinden geçerek Kazandere'ye geçiliyordu. Diğer köprü hemen, hemen arkasında ise küçük bir köprü daha var. Bu da e, bu köprüden önce kurulan bir köprüydü. Evet, hemen sağda da zaten görüyorsunuz Kazandere'ye doğru, Kazandere'den gelen bir derenin başlangıcı. Yuvacık Barajı Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tamamlanan önemli bir su kaynağıdır. Baraj, bölgenin içme suyu ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilmiştir. Ancak son yıllarda yaşanan kuraklık ve yağışların azalması nedeniyle barajdaki su seviyesi önemli ölçüde düşmüştür. Bu durum baraj gölü altında kalan, eskiden köylere ulaşımı sağlayan köprülerin yeniden gün yüzüne çıkmasına neden olmuştur. Su seviyesinin düşmesi sadece köprüleri değil, aynı zamanda baraj gölünün havzasını da ortaya çıkarmıştır. Bu durum, doğanın kendi dengesini bulma çabasını ve insan faaliyetlerini doğa üzerindeki etkilerini göstermektedir. Köprülerin yeniden görünür hale gelmesi, geçmişe bir yolculuk yapmamıza olanak tanırken, aynı zamanda geleceğe dair önemli de dersler sunmaktadır.
Yuvacık Barajı'ndaki su seviyesinin düşmesi, su kaynaklarının ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gözler önüne sermektedir. Su yaşamın devamı için vazgeçilmez bir kaynaktır. Ve bu nedenle sürdürülebilir yönetimi büyük önem kazanmaktadır. İklim değişikliği ve kuraklık gibi faktörler su kaynaklarının yönetimini daha da zorlaştırmaktadır. Bu nedenle suyun tasarruflu kullanımı ve su kaynaklarının korunması için toplumun bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Buraların tamamen su altında kalıyor. Şu anda sular azaldığı için eskiden kullanılan köprü ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi su tamamen azalmış. Buralar tamamen su altındaydı. Evet, gördüğünüz gibi burası da Çataldere dediğimiz, yani Yuvacık Barajı'nın doğa yürüyüş parkuruna yakın olan bir noktada bir köprü. Bu da suların çekilmesinden dolayı su yüzüne çıktı. Evet. Hemen doğa yürüyüş parkurunun sağ tarafında kalıyor.
Küresel ısınma sonucu Yuvacık Barajı'nda sular çekilince suların altında kalan yapılar da ortaya çıkmaya başladı. Bu da e, Serin Dere'nin hemen sağ tarafında bulunan bir yapı. Bu yapıyla ilgili pek bilgi edinemedik. Bu konuyla ilgili bilgisi olan arkadaşlar da yorum bölümüne bu, bu yapıyla ilgili bilgi bize paylaşırsalar seviniriz. Evet, burayı da gördüğünüz gibi havadan drone ile çekimlerini yaptık. Siz değerli dostlarımın paylaşımına sunuyorum. Evet dostlarım, bu videonun da sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Ee, videoyu beğenirseniz e, lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Sevgi, selamlarımla keyifli seyirler dilerim. Hoşça kalın.